Selamun aleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu iki eşek beni verem kanser etti arkadaşlar ya. Böyle bir şey olamaz ya. Karana kışlar. Vallahi billahi ya. Beni çok sinir ediyorlar ya. Böyle burada uçuyor. Garip bundan çok korkuyor ya. Yavaş yavaş kuşları indireceğim. Saat geç oldu. Aslanlar insin. Tedavi ettiğim sallabaş güvercin yavaş yavaş kendini toparlamaya başladı. Bakalım. Yakaladım. Kaçak Arap biraz keyifsiz mi? Bana mı öyle geliyor arkadaşlar? Çok durgun takılıyor ya. Vallahi keyifsiz belli. Biraz hastalanmış. Ama hemen bir damla atmamız lazım. Kuş hasta olacak belli. Durgun. Bayağı durgun. Boğazında bir sıkıntı mı var? Acaba mantar mı var? Hayvan dışarıya çok alıştı, içeriye hiç adapte olamadı. Girdi mi onlar? Oğlum ben ağzına tüküreyim. Aynen arkadaşlar. Yakaladığım kaçak hasta. Nerede o? Aynen orada. Bunu bir bakalım ya. Neyi var? Şu an yemek yiyor ama durgun, ona bir ilaç atalım. Boğazında bir sıkıntı var arkadaşlar. Acaba önceden mi vardı, burada mı oluştu bilmiyorum ama şurada bir top var. Şurada bir top oluşmuş. Neyse. İlaç vereceğim, bakalım inşallah toparlar. Bak hemen ilacı verdim, hemen içeriye kaçtı. Bu arada suluklarını değiştirdim. Temiz suluk koydum. Geç hadi. Yürü. Yürü bir şeyler yap hadi. Hadi. Hadi hadi hadi, hadi. İçeri girme.
Kapıyı kapatayım, biraz yem atayım yere. Şansa bak ya. Boğazında bir tane top halinde bir şey var arkadaşlar. Onu fark ettim. Şöyle biraz yem atayım oraya. Belki yer. Kötü oldu ya. Hiç böyle bir şey beklemedim. Yemeğini yerse toparlama ihtimali yüksek olur ama biraz yemek küs. Onu fark ettim. Çok da güzel bir postaydı yani. Onu alacayla çitletmeyi düşünüyordum ya. Ha, o benim alaca var diye diş. Gerçi uçuruyorum onu şu an ama. O şekil başlaması kötü. Boğazında öyle bir şey olması kötü. Yani normal böyle keyifsizlik olsa üzerinde düzeltme ihtimalimiz yüksek olurdu ama şu an bilmiyorum. Biraz umutsuzlaştım. Bakalım hayırlısı inşallah düzelir ya. Dualarınızı bekliyorum. Hangisinden ses geliyor? Bak onun boğazında bir şey kaldı. Hızlı hızlı yeme dalıyorlar. Boğazlarında kalıyor. Vallahi onun durumu iyi değil arkadaşlar. Çok, çok da güzel bir postaydı ya. Şansa bak. Dedim uçururum onu ha. Yakaladığım yerle buranın arasında baya bir mesafe vardı. Uçurma ihtimalim yüksekti onun. Nasip inşallah bir şey olmaz bakalım. Baksana. Kendini pusuyor. Abi kış sıkıntı ya. Vallahi kış çok sıkıntı ya. Kışın işimiz çok zor.
Ve güzel postaydı. Göz de kaldı. Orijinal abi. Nudi bulmak zor. Piyasada nudi bulmak zor. Şunlara biraz gri taşı atayım. Yavaş kızım, yavaş yavaş, sakin ol. Tamam, anladım. Her biri 3-4 tane yesin yeter. Sepet o. Posta kötü. Durumu iyi değil. İnşallah ölmez. Oğlum o erkek erkek. Ona niye yazılıyorsunuz? Sepet yine eşini yavaş yavaş yanına çekmeye çalışıyor. Baksana. Beyaz geldi, aralarına giriyor. Güzel bir tane posta getiren olursa bana o Adana'ya vereceğim onu arkadaşlar bunu. Bu Adana'yı bir tane güzel postayla değiştirmeyi düşünüyorum. Rengi fark etmiyor ama orijinal olsun. Orijinal bir postayla bunu takas ederim. Varsa elinde güzel bir postası, orijinal olması lazım. Markalı olursa sevinirim. Orijinal değilse kabul etmem. Bilginiz olsun. Çünkü bölükte uçuracağım. Yavru olursa daha iyi olur benim için. Bugün İstanbulluları çıkarmadım. Geçmiş olsun. O posta gidici.
İnşallah düzelir. Bilsem yakalamazdım ya. Alaca da yavaş yavaş düzeliyor. Nerede mavi nerede? Salla baş mavi. Ha, mavi nerede? Benim salla baş mavim nerede? Hadi canım. Ha, ağzına tükürdümün eşi. <laughs> Düzeliyorsun ha. Seni fark etmediğime göre. <laughs> Düzeliyor ağzına tükürdüğümün eşi. <laughs> Oğlum benim. Bunu yaklaşık 2 hafta ben elimle besledim arkadaşlar. Bak düzeldi, dediğim gibi oldu, gördünüz mü? Önce titre baş, sonra salla baş, sonra dönüş. Sonra düzeldi işte. Zaten kafa tam dönmeye başladı mı bil ki bir 4-5 gün sonra artık düzelmeye başlar. Bak artık yavaş yavaş kendine gelmeye başladı. Yemini memini yiyor, görüyorsunuz. O da Alaca'da bak. Alaca'da düzeliyor. Ama işte ulan serseriler. Sürekli yumurtlayıp çiftleşiyorsunuz Araplar. Garibi oradan çıkaralım da yumurtalarınızı çıkarın ya. Araplardan yavru alalım ya. Garibe bir tane bakalım, bu hafta sonu bakacağım. Bulabilirsem garibi oradan çıkarırım. Garibi çıkardım mı kuşlar orada çit oluyor. Yumurtlamak isteyen yumurtlayabilir artık. Kara gözlerine özün eksilmedi. Şöyle atayım önüne de belki yem yer hayvan. Dün de yiyordu ya. Dün de bir şey yoktu ya. Anlıktır abi, anlık. Bir anda tık bir bakıyorsun gidiyor. İşte en sevmediğim şey de bu. Yani bir şey yapamıyorsun. İşin kötü tarafı bu. Bir şey yapabilsen, düzelme ihtimalin olabilse tamam diyeceğim de düzeltemiyorsun abi. Gio. O Gio. Serseri. Ulan serseri. Cihan. Kuşlarımın içinde en güzeli diyebilirim. En çok sevdiğim de Gio'dur. Gio'yu severim. Gio benim canım ciğerimdir. Şişik seni. Serseri seni. Serseri seni. İşin gücün kabadayılık. Hah geldi. Bir tane daha geldi. Posta hiç yeme vurmuyor arkadaşlar. Hiç yeme vurmuyor. Bak kırmızı nakışlı görüyor musun? Kırmızı nakışlı erkek çıktı. Ben bunu dişi biliyordum ama erkek çıktı eşek.
Öbürünü kaybettik zaten. Dostlarım, yavaş yavaş videoyu sonlandırıyorum. Şöyle ufak tokmak halinde böyle boynunda bir şey var. Bilmiyorum. Allah büyüktür. Belki düzeltiriz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.